Üç.
Bir iki üç mi bizi böyle
Oo, telefon da yeni.
Evet Kınık Hüsnü. Ayşenur torunu sana Almanyalardan hediye getirmiş.
ya. Evet, bugünkü programımızda Almanya'dan getirdiğimiz sterilizasyon makinesi var.
Bu nedir? Kapalı kutuda ne var?
<laughs> Şimdi açıp göreceğiz.
Grundig, Grundig temizlik makinesi.
<laughs> Dede iyi salladın ha. <laughs> Ama çok haklısın. Diyor ki burada Alles beginnt zu Hause diyor. Yani her şey evde başlar diyor. Ya torununu da tebrik et. Almanca öğreniyorum dede.
Tebrik ettim.
<laughs>
Çoktan kaç kere tebrik.
Hadi şimdi buradan bunu kesebilirsen bir kes bunu buradan da bir açmaya çalışalım. Aynen. Şuradan bir önce kesmeye çalış. Aynen. Aynen. Dikkat edelim dede. Zor mu biraz? Yardım edeyim mi?
Halleder ya dedem.
Ya.
<laughs> Çok tırsıyorum. Bıçağı bana doğru sokmayacak. <laughs> Evet. Aynen öyle. Devam et. Hadi. Çok zor yani orası. Abi kamerayı böyle bir moda alabilirsin yani zor geliyorsa sana elinde. Heh, aynen. Birkaç farklı ekrandan çek. Tamam, ben istersen gerisini ben halledeyim. Dur bekle bir dur. Çek sen bıçağını oradan. Belki ben elimle buradan. Heh, aynen. Alabilirim. Nasıl bunlar ne? Gavurun icadı.
Ee,
Dur dur.
sağlam olsun diye.
Aynen. Gavurun icadı.
Dedem bize yıllarca şey dedi. Domuzun çocuğu, domuzun çocuğu. <laughs> Halleder.
Aynen dur. Ya.
Dikkat et, elini keseceğim. Bence sen bıçağı bana ver. Çünkü burası sıkıntılı biraz. Ver bir bana bir. Ha, tamam oradan aynen oradan.
Ama şimdi bıçak da çok keskin.
Evet bıçak kötü bıçak almışım. Makasımız var mıydı bizim?
Hı.
Ha gayret. Tamam of aferin.
Hı.
Tamam.
Tamam aç bakalım, dedem açsın, bırak bir ya.
Heyecan yaptım.
<laughs> Evet hepsi ikimiz birden saldırıyoruz. Hadi ha gayret. Ha gayret gıttı gıdı bitsin.
Bir, iki, üç.
Bir iki üç.
<laughs>
Dokuz.
<laughs> Bir tane çocuk var.
Dokuz, dokuz.
iPhone telefon alıyor. Tamam mı dedi. Ama açıp bir bakıyor içinden salatalık çıkıyor.
Ha.
Aa diyor.
He, bunda yumurta şeyler olur.
<laughs> Yumurtaya sarmışlar. İyi Alman malı işte. Bunlar sağlam dursun diye karton, iyi sağlam kartona sarmışlar.
He.
Grundig. O da markanın adı. Şimdi onu çıkart bakalım oradan. Ters çevir kutuyu bence.
Yani nasıl olacak o iş?
Kablosu var.
Evet. Prizle çalışıyor. Yani şey prize takmamız gerekiyor çalışırken. Elektrikli çalışıyor. Bilmiyorum ama çek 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 çek. Tamam.
Şimdi
Heh.
Aferin dedem.
böyleymiş.
Hoppa. <laughs> Aynen, harika oldu. Bunları da atalım. Şimdi de poşeti var burada. Poşeti nereden çıkıyor? Şuradan mı? Dur. Aynen buradan. Hı. Şimdi. Bak şöyle bir şey. Bunun bak kapağını açabilirsin. Bunun kapağını aç. Altında da onun bir şey var. Oraya buradan gene okuruz ama onun içine su koymamız gerekiyor. Sonra deneyeceğiz. Ee,
Hmm.
ben şimdi sana bir tane şey getireceğim. Heh, bak tamamen, tamam mı? Ama bunun böyle filtresi var. Bunu da çıkar. Burada priz var mı yakında? Yok değil mi?
Orada var.
Tamam.
Ayşe.
Hı.
Yakından bakmaya, bakmaya geldik kedi.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bekliyorsun sen. Ben geliyorum. Kedi de merak etme, ne olsun. Hemen geliyorum. Bu su temiz mi?
Temiz.
Tamam.
Ayşe arkanda kedi var. Dikkat et.
Kediler sanki saldırıyormuş gibi.
O çuvallarda ne var? O naylonun oraya kondu.
Ayşe'nin makyaj malzemesi.
Makyajı malzemesi. Şimdi bak bunun içine suyu koyuyoruz. Dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz. Tamam mı? Sonra tabii abi bizim konumuzu değiştirmemiz lazım. O sıra bence kamerayı kapat.
Orada
Gözlük.
Önce gözlüğünü değil, önce boş ver. Şu bence belli.
Gözlük plastik lan.
Hayır, gözlükle temizliyorlar. Şu kararık bir şey bak. Şunu bir al bak bir eline. O biraz kararmış.
evet.
Değil mi?
Çok görüntüsüz be.
Ha, biraz kararık gene. Şimdi onu onun içine koyacağız.
Bence dur. Fişe hemen bağlamasın. Elektrik falan çarpmasın Ayşe.
Çarpma çarpmaz. Yapıyor herkes bir şey yok. Pat patlarsa da yapacak bir şey yok. Sürpriz olur dede. Hazır mısın dede?
Hemen bence at suya değmeden.
Tamam, yok bir şey. Bunu açtın mı buradan? Düğmesine mi bastık? Nasıl yaptık bunu?
Bir şey yok.
O zaman hayır. Nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi abi biraz yaklaştır kameraya. Bunu, bunu böyle içine koyuyorum, tamam mı? Bunun içine ben bunu böyle bıraktım. Ama bence kamerayı çok yaklaştırman lazım. Sonra bunun kapağını bak kapatıyoruz. Ama bu neden böyleymiş? Olmuyor mu böyle başka bir şey? Hı. Kapattım, tamam mı? Basıyorum. Şimdi yaklaştır bak abi. Bak bunun üzerindeki şeyleri temizlemeye başlıyor.
Biraz bunun, yani normalde belki başka cihazların belli bir süresi var. Birazdan gözlüğünde de deneriz. Aradaki farkı öyle daha rahat görürsün. Ben de bir yandan şuradaki bir şeylere bakayım. Şöyle buradan yaklaştır.
Gözlüğü eritmesin.
Hayır hayır, hiçbir şey olmaz. Ben internette gördüm de öyle baktım aldım zaten onu. Ki dediğim gibi arkadaşımın annesi kullanıyordu. Ve gayet temiz çıkartıyor yani. Tamam.
üç.
Yok.
Başla. <laughs> Fake yapamayız lütfen. Doğru olması gerekiyor bunun. Evet, buna camlar yukarı bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi suyun içine bunu koyduk. Muhakkak bence bunun başka bir yolu vardır ama bu böyle kalıyor. Sonra bunu, ha, bak bu belki biraz daha, abi biraz daha su getirebilir misin? Ha, burada su. Ha, bunun başka böyle mavi suyu da oluyor. Farklı deterjanlı şey gibi. Ama ona gerek yok şu an mesela. Bir,
Deterjanlı sudur.
evet.
Hı.
Tekrar bunu tuşa basıyorum. Bak bakalım. Getir şuradan yukarıdan çek.
Su ısındı mı onda? Yok.
Hayır, ısınmadı ama işte bu ultraviyole ışıklarıyla temizliyor. Işın gönderiyor buna. Yani şöyle bir şey